Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı'nın ilk seferi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın katılımıyla gerçekleşti. Kırıkkale İstasyonu'nda duran trenden inen Bakan Karaismailoğlu, Millet Bahçesi, Bilim Merkezi ve Yaşlayan Yenişehir Köprülü Kavşağı'yla yapımı tamamlanan diğer projelerin toplu açılış töreninde konuştu. Dünyanın en iyi teknolojileri ve ulaşım sistemleriyle gelişen bir Türkiye olduğuna dikkati çekti.
Türkiye son 21 yılda çok şeyler kazandı. Hayal edilmeyen pek çok iş bir bir bitti. Bugün de hızlı trenimizle Ankara'dan Kırıkkale'ye geldik. Yozgat'tan Sivas'a geçeceğiz. Vatandaşımız her şeyin en iyisine layık. En iyisini yapmak için 21 yıldır çırpınıyoruz. Artık inşallah bundan sonra da önümüzdeki artık 50 yılı planlayan bir Türkiye var. Dünyanın en iyi teknolojileri, en iyi ulaşım sistemleri bir bir memleketimize kazandırıldı. Sonunda ne oldu? Vatandaşımız konfor kazandı. Ülkemiz gelişti. Dünyanın en büyük ihracat rekorları kırıyoruz. Dünyanın en büyük hızlı büyüyen ülkelerin arasına girdik.
Karaismailoğlu 14 Mayıs seçimleri için destek istedi.
Bizim asıl bayramımız 14 Mayıs'ta. Hep birlikte tek hedefimiz var. Büyük, güçlü Türkiye, lider Türkiye. Hazır mı Kırıkkale? Hep birlikte durmak yok, yola devam diyoruz. Türkiye yüzyılında doğru zamanda, doğru adamla Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde koşmaya hazır mısınız? Çok az zamanımız var. Şurada 20 günümüz var. Bütün herkesi kucaklayacağız. Herkesi kucaklayacağız, herkesin gönlüne gireceğiz.